Kıymetli kardeşlerim, bu dersimizde de yine bir Şeyhülislam'ımızdan, yine bir kıymetli zattan bahsetmeye çalıştık. Dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince anlatabildiğimiz kadar. Kıymetli zatlar, değerli zatlar, Devleti Aliye gibi üç kıta üzerinde at koşturmuş bir devletin dini anlamda yöneticiliğinin en üst makamında bulunmuş bu zatlar büyük insanlardır. Allah-u Teala şefaatlerinden cümlemizi nasiptar eyleye. Amin. Dersimizin hitamında Abbâsî dönemi şairlerinden Ebu'l-Abbâs el-Büstî'nin çok hoşuma giden şu iki beytiyle efendim dersimizi hitama erdirmek isterim. Der ki Ebu'l-Abbâs el-Büstî: Ya hadimel cismi kem teşka bi hidmetihi. Ey sadece bedenine değer veren insanoğlu, sen bu bedenin yemesine, içmesine, zevklerine daha ne kadar değer verip daha ne kadar bunun peşinde koşacaksın? Niye böyle yapıyorsun? Biliyorum diyor. لِتَتْلُبَ الرِّبْحَ ف۪ي مَا ف۪يهِ خُسْرَانُ. Sonu hüsran olan, kabirlerde hayvanata yem olacak bu bedenine, bu bedeninde güya kendince bir kar etmeye çalışıyorsun. Yanlış yapıyorsun kardeşim. Bu beden sadece ahireti kazandıracak ibadetleri yapabilmesi, o yönden bize destek olabilmesi manasında kendisine kıymet verebileceğimiz bir şeydir. Bunu haram hazlar yolunda kullanamayız, boş işlerde kullanamayız. Ahirete yönelmekle kullanırız. Bundan başkası yoktur, yanlıştır. Akbil alen nefsi vestekmil fezaileha. Ey güzel kardeşim, sen ruhuna yönel, ruhuna faziletler kazandırmaya çalış. Niye? Ve ente bil nefsi la bil cismi insanı. Unutma ki sen ruhunla insansın, bedeninle değil demektedir. Sadi Çelebi rahmetullahi aleyh hepimize çok güzel bir vaaz etmektedir.